Arkana yaslan, sadece dinle. Her şeyi boş ver, bu şarkı çalsın. Bir kere
Arkadaşlar ben Baran ve bilgisayar bilgisayarla birlikte Survival Games arkadaşlar. Survival Games serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve e, biraz da kekeliyorsam kusura bakmayın, okuldan yeni geldim arkadaşlar. Neyse e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmediyseniz e, şöyle bir hızlı hızlı gitmeye çalışayım. E, neyse şöyle hop güzel. Şöyle alalım. Tamam. E, şimdi ortadaki adamları kesmeye çalışacağım. Umarım keserim yani. Ölün lan siz de. <laughs> Şunu bir aynen şu adamı kesmek istiyorum. Uykulu what the fuck, uykulu Akın G G oldun. Evet sen gel. Dur sen gelme. Sen hiç gelme. Seni bir dakika. Seni almaya çalışayım. Hop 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 Alperen Alperen video. Abi deminden videomu diye yalvarıyordun. Şimdi bana gelmişsin burada. Artistik tersisin ya. Yakışmaz bak Alperen. Alırlar. Neyse. Hop. Devam. Ee, şunu elimde bulundurayım. Şunu şuraya koyayım. Evet devam edelim. Ee, şöyle what the fuck. Şöyle bunu alacağım. Gel buraya, gel buraya, gel gelin gelin gelin. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Hop. Oo, full demir set ha. Sen kimsin oğlum, beni değerlendirmeyin bak şu. Sen kimsin oğlum? Beni değerlendirmeyin ulan. Gel buraya, gel buraya. Hop. He he he. Troll. Ee, bunu da kestik arkadaşlar. Neyse ee, güzel ya. Şu an güzel gidiyoruz gerçekten. Ee, evet. Hop. Tamam. E, like atmayı unutmayın bu arada. E, like attığınız takdirde emeklerimin karşılığını vermiş olursunuz. E, dediğim gibi yani kekeliyor olabilirim biraz. Yani kekeliyor derken bir lafı aynı söyleyebiliyorum ve de e, bazı şeylerde dilim dönmüyor. Yani söyleyemiyorum. Olabilirim arkadaşlar. Neyse. E, şöyle. Vay dabık. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Onları ben sana verir miyim lan? Çahal. Çahal. Gel lan buraya çahal. Çakalları kesiyoruz biz lan. Çahal. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hop. Şöyle koy, şöyle koy. Şöyle hop. Şunları da koy. Hop. Alamıyorum. What the fuck? Bu ne oğlum ya? Orada bir sürü fazlalıklar var anasını satayım. Neyse. Ye şunu. Devam. Kaç kişi kalmış? İki kişi kalmış. Şu bir reisi bulursam çok zor olacak gerçekten. Ee, o adam acaba nereye gitti? Yer yarıldı, dibine mi girdi amına? Bir dakika, ben onu bulacağım. Onun eline vereceğim. Aha buldum. Gel ulan buraya. Dur gelme. Eline vereceğim onu. Eline vereceğim oğlum senin eline. Gel buraya. Gel buraya. Hop. Hop. Hop hop. Hop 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 hop. Evet. Hop. Hop. Kardeşim güzel oynuyorsun da neden kaçtığını anlamadım. Hop. Şöyle zıpla zıpla zıpla. Hızlı. Eyvallah pasta için canım benim. Ve G G. Neyse arkadaşlar, beni teşekkür ederim. Ee, videoyu like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Neyse, like de atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.